Buyurun. Kimi aramıştınız? Ha anladım. Siz şey için geldiniz değil mi? Doğum günü için geldiniz ama yanlış geldiniz. Doğum günü kafede.
Biziz yenge. Şükrü ben. Bu da Hüseyin abim.
Ama niye? Ay Allah, sizin ne işiniz var bu kılıkta böyle?
Adamı hasta etme Emine.
Ay çok güldürdünüz beni. Ay çok...
Tolga uşağım, e, arabanı bana ödünç ver da.
Neden?
E, bugün hatunla buluşacağım uşağım. Bir hatun beni bekleyin da.
Vallahi hiç kusura bakmayın İsmail Bey, veremem. Sonra karınız duyar, benim başım belaya girer.
Ya uşağım yapma ya. Sen ne diyorsun ya? Sana diyorum ki hatun beni bekleyin. Ben şimdi akbille mi gideceğim zamparalığa ya?
Beni ilgilendirmez İsmail Bey. Ya ben size artık hiçbir şeyimi vermem.
Gülme Emine. Gülme bak. Elimde kalacak. Sinir etme beni.
Ay, ay neden gülmeyecekmişim canım? İstediğim gibi gülerim. Palyaço değil misiniz? Gülerim.
Rencide oluyoruz ama yenge.
Ay, ay neden rencide oluyorsunuz canım? Millet bunun için para veriyor size. Aa.
Sen paramı veriyorsun da gülüyorsun kızım.
E tamam, vereyim ben o zaman size parasını. E, bana da şaklabanlık yapın. Gerçi şaklabanlık yapmanıza gerek yok. Böyle de komiksiniz, çok komiksiniz.
Hazır paradan söz açılmışken unutmadan söyleyeyim yenge. Bize biraz taksi parası lazım. Doğum günü için kafeye gideceğiz.
Kafe dediğiniz yer şurası ayol. Yürüyerek gidemiyorsunuz mu?
Kızım sen bu ayakkabılarla yürümek kolay mı zannediyorsun? Şunların ağırlığını bilmiyorsun sen.
Ay tabii yürüyemezsin onlarla. Boyun kadar ayakkabı giymişsin.
Adamı hasta etme Emine.
Zaten buraya gelene kadar sekiz kere kavga ettik yenge. Millet maytap geçiyor. Hüseyin abim de kafa göz hemen dalıyor.
Dalarım Şükrü. Kimse benimle maytap geçemez. Kimse benim karizmamı çizemez Emine.
Karizma mı dedi? Karizma mı?
Kes Emine.
Tamam, tamam. Ay, ay tamam. Çok, çok güldürdünüz beni. Bari paranızı vereyim. Vereyim de taksiyle gidin. <laughs> Alın bakalım.
Önce kayınbabamın yanına gidelim abi. Çalışmıyorsun diyor ya. İş bulduğumuzu görsün.
Tabii tabii. Siz gidin. Tayyar eniştem görsün sizi böyle. Seninle özellikle Şükrü gurur duyar eniştem. Gurur.
Adamı hasta etme Emine.
Yine bak Hüseyin. Hadi güle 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 güle. Ay hadi güle güle. Ay. Ay çok güldürdü bunlar beni. Ay şuraya oturayım da ben rahat rahat güleyim bari. Ay, ay gözümden yaşlar geldi.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.